Merhaba arkadaşlar, Yazılım İmalathanesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu video kanalımızın ilk videosu olacaktır. İnşallah iyi yerlere gelip sizin de desteğinizle, takdirinizle güzel işler yapabiliriz. Şimdi biz bu kanalda ne yapacağız? Aslında bu kanal böyle bir kanalın tanıtım videosu gibi olacak. Ee, biz bu kan biz bu kanalda PowerPoint, e, Excel, Word yani Office programları diye geçen bu üçlü grubu alacağız, en bilindik. Sonrasında Java derslerimiz olacak, S Q L derslerimiz olacak, e, Delphi derslerimiz olacak, e, H T M L, P H P, C S S olacak. Tabii ki bunlar önceliğimiz olarak girişten başlayacak. E, yani en sıfırdan başlayıp ilerleyebildiğimiz son noktaya kadar ilerleyeceğiz. Başka bu derste neler yapacağız? Sadece hani program dersleri tarzından daha çok e, uygulama tanıtımları da olacak, program tanıtımları da olacak. Program nasıl kurulur, ne yapılır, hangi programlar kullanılır gibi gibi birçok örnek vereceğiz. Mesela en baştan bir örnek verip bu tanıtım videosunu bitireceğim. Mesela biz bir web tasarım yapmak için ne dersler, yani hangi programları kullanmamız lazım? Mesela en bilindik olarak Visual Studio var bende. Bir de hani en giriş, en başta olarak not defterinden sonra Notepad plus plus var. Sonra daha da profesyonel, daha da üste çıkayım dersem de Dreamweaver da var. Yani derslerimiz hep bu tarzda, bu özellikte olacak. Ee, inşallah iyi yerlere gelip iyi sonuçlar alabiliriz deyip teşekkürler diyorum ve videomuzu kapatıp bir sonraki derse başlayalım.